O tarzıyla Türk pop müziğine yepyeni bir soluk getirdi. iki bin dörtte çıkardığı Şapur Şupur albümüyle tüm dikkatleri üzerinde topladı. Çok geçmeden bomba bomba nokta com, Bas Gaza albümleriyle fenomen statüsüne ulaştı. Her enstrümana yakınlığıyla tanınan İsmail Y K stüdyoda.
Ee, Allah belanı versin. İlkin. Ee, Avrupalı Türkler aklıma geliyor mesela. Ben de Hollanda'dan geliyorum o yüzden. Kızların beğeneceği, yakışıklı. <laughs> Evet. Ve hareketli şarkıları.
Aklınıza ilk gelen şey nedir?
Çok komik, çok tatlı.
O tarzıyla Türk pop müziğine yepyeni bir soluk getirdi. iki bin dörtte çıkardığı Şapur Şupur albümüyle tüm dikkatleri üzerinde topladı. Çok geçmeden bomba bomba nokta com, Bas Gaza albümleriyle fenomen statüsüne ulaştı. Her enstrümana yakınlığıyla tanınan İsmail Y K stüdyoda.
Ayrılamam ki ben senden asla, ya kopamam ki bağlandım sana. Haydi sevgilim aç kalbini yine, beni böyle ortada bırakma.
Ayrılamam ki ben senden asla, ya kopamam ki bağlandım sana. Haydi sevgilim aç kalbini yine, beni böyle ortada bırakma.
Sakın beni yarı yolda bırakma, aman deyip ikinci plana atma. Bu kadar sevdikten sonra unuturum sanma. Yakma beni beni, yakma beni beni. Sakın beni yarı yolda bırakma, aman deyip ikinci plana atma. Bu kadar sevdikten sonra unuturum sanma. Yakma beni beni, yakma beni Ayrılamam ki ben senden asla. Ya kopamam ki bağlandım sana. Haydi sevgilim aç kalbini yine, beni böyle ortada bırakma.
Kirlenir dudaklarım, titrer yanar bu benim. Aşkından olsa gerek, ömür boyu sürecek aman aman.
Sakın beni yarı yolda bırakma. Aman deyip ikinci plana atma. Bu kadar sevdikten sonra unuturum sanma. Yakma beni beni, yakma beni beni. Sakın beni yarı yolda bırakma. Aman deyip ikinci plana atma. Bu kadar sevdikten sonra unuturum sanma. Yakma beni beni, yakma beni beni. Yakma, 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 yakma beni. Senin gözlerin yakar çok derin. Bakmaya doyamazsın en güzel yerin. Aşkına kul oldum, inandım, inandım. Yakma beni beni, yakma beni beni. Yakma beni beni, yakma beni beni.
Bravo! Hoş geldin İsmail.
Hoş bulduk.
Ee, enerjinle stüdyomuza e, gerçekten bir dinamo gibi geldin. Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Gözünüz aydın sevgili İsmail Y K severler. Sabahtan beri, hatta dün akşamdan beri İsmail'in geleceğini size duyurduğumuzdan beri hem beni hem T V Habertürk adresini mention yağmuruna tutuyordunuz.
E, şükür kavuşturana demek lazım belki de. E, şimdi müzik yolculuğun sıra dışı başladı ve hakikaten ilk günden bu yana e, çok büyük ilgi görüyorsun. Bırakma beni sakın diyorsun şarkıda ama seni sevenlerin seni bırakacağını pek zannetmiyorum.
Evet.
E, şu ana dek ağırladığım konuklar içerisinde en fanatik e, hayran kitlesi seninki diyebilirim.
Teşekkür ederim. <laughs> Yani bu sabah e, bizi takip edenler ya da işte mesaj gönderenler, tweet'te yazanlar, herkese çok teşekkür ediyorum.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Sabah uyanıyorsunuz bizimle birlikte. Onlar benimle yatıyor, benimle kalkıyor. Evet.
Evet, öpücük isteyenler var, el sallamanı isteyenler, isteyenler var.
Herkese.
Herkese Türkiye'den, e, Türkiye dışındaki bizi izleyen tüm izleyicilerimize İsmail Y K'ya söz veriyorum, ileteceğim yazdıklarınızı. Tabii ki ona da zaten gönderiyorsunuz aslında. Saçlar yeni mi? Bir yenilik yapmaya mı karar verdiniz?
Saçlar benim. <laughs> Ya ne bileyim, bugün değişiklik olsun dedim.
Ne yaptınız?
Size özel.
Çok güzel olmuş.
Ya aslında şöyle diyeyim, ben genelde hep saçlarımı arkaya doğru tararım.
Evet.
Genelde benim e, gerçek saçların öyle olduğunu zanneden çok insan var.
Hı hı.
Çünkü sürekli hep aynı stil yaptığım için. Halbuki ben e, yıkadığım, yıkadıktan sonra, yani şampuları iyice yıkadıktan sonra normal fön tuttuğum zaman hemen hemen bu hale geliyor.
Kabarıyor.
Evet, bugün sadece biraz daha destekledik.
Bir doğal bonus yani.
Evet. <laughs>
<laughs> Peki kıyafetlerinle ilgili destek alıyor musun İsmail?
Kıyafetle ilgili destek şöyle, tabii ki fikir danışıyorum.
Hı hı.
E, gerek hayranlarıma bile soruyorum, e, menajerime soruyorum.
Hı hı.
E, bazen nasıl rahat ediyorsam öyle giyiniyorum. Bilmiyorum, belki fark ettiniz mi ama sürekli hep farklı farklı kıyafetleri giyiniyorum. Yani kravat bile takıyorum.
Evet, şimdi seni
Bilhassa bu son günlerde çok farklı farklı kıyafetlerle giyiniyorum.
bugün mesela şu an çok spor ve çok renklisin ama siyah beyaz senin için anladığım kadarıyla vazgeçilmez.
Hı.
Çünkü internet sitende hem fotoğraflarını hem portrelerini hem konserlerinde çekilmiş fotoğraflara baktığımda siyah sahne kostümleri e, bazen hatta biraz daha metal ça- e, ayrıntıları olan, evet, daha fazla göze çarpıyordu.
Hı. Hı hı. Bilhassa ilk çıktığım zamanlar evet. Çok aksesuar ağırlıklı.
En çok kimi dinliyorsun e, imajınla alakalı? Bir imaj danışmanın var mı?
Evet, imaj danışmanım, yani şöyle bir süre çalıştım.
Hı hı.
Bir, birkaç e, imaj maker'la çalıştım. E, fakat yine de ben daha böyle özgür olmak istedim.
Hı hı.
E, çünkü onlar da tabii ki kendi işlerini çok iyi yapıyorlar. Fakat sürekli onların dediklerini yapmak hani benim biraz daha tarzın dışına çıkıyor. E, çünkü benim yani gündemi takip ederek tabii ki günlük hayatımda onların söyledikleri gibi de giyerim ya da ama fakat sahneye çıktığım zaman şov ağırlıklı e, ona uygun kıyafetleri seçmek daha doğrusu.
Hı hı. Hı hı.
E, menajerimi dinliyorum. Menajer zaten sanatçının aynasıdır. O zaten benim ne istediğimi bildiği için o da tabii ki biraz daha yakından takip ediyor aslında modayı.
Hı hı. Hı hı.
Yine onun söylediklerine kulak veririm.
Ee, şimdi bir röportajını okudum. dört beş yıl sonra evlenebilirim demişsin.
Bilirim, evet.
<laughs> Şu an otuz dört yaşındasın bildiğim kadarıyla.
Evet. Ama evlenemeyi de bilirim.
Tabii kısmet, Allah bilir bunları.
<laughs> Tabii ki.
Çok da büyük konuşmamak lazım ama otuz sekiz otuz dokuz yaş geç değil mi sence?
Evet.
Çocuk sahibi olmak istemiyor musun?
Zaten ben onu söyledim yani o yaşa kadar evlendim, evlendim, evlenmedim, evlenmedim yani.
Bilmiyorum.
Evde kalırım diyorsun.
Yani.
Çocuk var mı hayalin, istiyor musun?
E zaten e, çocuk için hani biraz erken evlenmek daha avantajlı.
Hı hı. Hı hı.
Yoksa altmış yaşında da evlenirsiniz yani hiç problem yok değil mi?
Hı hı.
E, ama çocuk istiyorsanız eğer bence biraz da erken yaşlarda evlenmeniz gerekiyor ki ben e, müzik, hani derler işte sanatçı müzikle evli.
Hı hı. Hı hı.
E, hakikaten öyle oldu. Genel hayatım müzik.
Hı hı.
O yüzden e,
Son kız arkadaşından sanıyorum işlerinin yoğunluğu nedeniyle ayrılmışsın.
hı hı, evet. İşlerim yok.
Pişmanlık var mı?
Hayır, pişmanlık şöyle yok. Ee, böyle daha hayırlısı yani. Çünkü bir şeyleri paylaşmanız gerekiyor. Eğer karşıdaki insan size anlayış göstermiyorsa, saygı duymuyorsa, e, ne kadar severse sevsin sizi, sonuçta sizin de işinize de saygılı olması lazım.
Hı hı.
Sadece size, zaten işinize saygısı olmayan insanın zaten size de saygısı yok demektir.
Hı hı.
O yüzden biraz daha e, mantıklı da düşünmek lazım. Hani
Kıskanç bir erkek misin?
kıskançlığım var. Fakat gerektiği kadar bence yani, yoksa...
Mesela kıyafet, gece dışarı çıkma, arayıp cevap alamayınca falan böyle bir e, sinir katsayısında yükselme olur mu?
Hı. Ne, yok aslında öyle çok aşırı kıskanç değilim yani o e, çok kolay kolay da sinirlenmem, yine de büyük konuşmayalım değil mi? <laughs> Ama yok. Aslında gerektiği kadar yani.
Neyi kıskanırsın?
Neyi kıskanırım? Ee, tabii ki sevdiğim insanı kıskanırım. Ee, yani tıkandım kaldım yani. Ee, herkesin kıskandığı şeyleri kıskanırım yani.
Yani iş seyahati için örneğin çok e, uzun süre yurt dışında olacak.
Hı. Hı hı.
E, ve belki e, erkeklerle bir iş seyahatine çıkması gerekecek.
Önemli olan tabii ki güvenmek. Yani güvendikten sonra e, problem değil ama tabii ki uzun süre değil mi? Biraz da zor tabii ki. Ee, yani yaşam biçimimiz bize, aile e, ortamına biraz hani şey katmaması lazım, bir soğukluk katmaması lazım.
Hı hı.
Ama tabii ki bunu hani bile bile yapıyorsa farklı ama işin gerektiği şeylerden dolayı yapması tabii ki farklı.
Hı hı.
Çünkü ben de aynı şey yaşayabilirim. Ben de konserlerime gidiyorum. Örnek vereyim mesela, konserlere gidiyorum.
Hı hı.
İşte buraya gidiyorum, gidiyorum, gidiyorum.
Bir sürü hayranın var.
Ee, evet sonuçta bak karşıdaki insan buna karşı saygılı davranamadı. E, benden de hani bunu bekliyor, bekliyorsa hani ben de ona karşı biraz da saygılı olmam gerekiyor. Ama tabii ki bunun hani kararını sizin vermeniz gerekir.
Hı hı.
Eğer ki karşınızdaki insan iki üç sene yok ise ya da dört beş sene ise yok ise bu tabii ki olmaz yani.
Hı hı.
Sonuçta askere mi gidiyor yani?
<laughs> Otursun oturduğu yerde diyorsun.
O, düşünsenize yani aynısı olabilirdi yani. Eğer ki kız arkadaşımla e, hani sürekli devam e, hani devam etmiş olsaydım çıkmaya, ki bana deseydi ki İsmail nereye? İşte işim var, konsere otur oturduğun yerde. Ya bu olmaz yani.
Hı hı. En uzun e, süre ilişkin ne kadardı?
Üç sene.
Üç sene de aslında uzun bir süre yani.
Hı. Hı.
E, yengeç burcusun. Evcimen olur genelde yengeç burçları.
Evet.
E, romantik olurlar. Biraz yemeğe düşkün olurlar. Bu özellikler var mı sende? Sen çok enerjiksin tabii bir yandan da.
Evet. Yemeği de düşünüyorum, yemeği de severim. Özellikle Türk yemeklerini severim.
En sevdiğin yemek nedir?
Evcimenim. Türk yemeği. <laughs> Yani Ee, karnıyarık.
Karnıyarık.
Evet.
O zaman e, İsmail Y K'nın kalbine giden yol midesinden geçiyorsa eğer genç kızlar karnıyarık yapmayı <laughs> biraz bir an önce öğrenmenizde fayda var.
Var ama.
Başka?
Hmm. Ya birçok yemekleri severim. Benim bir yeme, yiyemediğim yemek e, menemen yemeği.
Hı hı.
Bir o müba- mübarek yemeğe alışamadım nedense.
Hı hı.
Yoksa onun dışında.
Görüntüsü nedeniyle mi birkaç kişiden de benzer bir şey duydum. Aynısı bende de var.
Hı.
Ben hiç yiyemem.
Evet. Yani yumurtanın beyazından biraz kaçıyorum yani.
Hı. Sevmiyorsun.
Evet.
Yemek yapar mısın?
Yok, yapamıyorum. Yapabildiğim birkaç yemek var ama şimdi söylesem onu ben de yaparım derler yani, makarna falan filan yani.
<laughs> Haşlanmış yumurta ama yumurta da yemiyorsun.
Evet. <laughs> İşte problem o yani.
<laughs> Hazır köfte, sosis.
Bir makarnada kaldık. Evet.
<laughs> Peki e, yalnız mı yaşıyorsun şu an?
Yalnızım. Yani yalnızım derken anne babayla yaşıyorum fakat onlar Almanya'da oldukları için ben buradayım.
Hı hı. Hı hı.
Burada yalnızım.
Burada İstanbul'da nasıl bir hayatın var?
Hı hı.
Gece dışarı çıkıyor musun yoksa arkadaşlarını mı davet etmeyi tercih ediyorsun eve?
Gece fazla dışarılara çıkmıyorum. Evet, arkadaşlarımı davet ediyorum.
Hı hı.
Ee, dışarı çıkmayı pek sevmem. Yani severim tabii ki de ama işte ne bileyim hadi bakalım hayatını yaşa o anlamda hiçbir zaman e, olmadı.
Hı hı.
Evde kalmayı tercih ediyorum.
Hı hı.
Yani film izlemeyi tercih ederim. Masa tenisi oynamayı tercih ederim arkadaşlarla. Ben daha çok o konuda evcimenim yani.
Hı hı.
Ev güzel ya, ben evi severim yani.
Ee, yakın tarihte konser var mı?
Yakın tarihte var, birkaç tane var ama şu anda aklımda olmadığı için birkaç tarihte ismail y k nokta com'da e, takip edebilirler.
Hı hı. Hı hı. Hayranlarınla ne sıklıkla iletişim kuruyorsun? Yani sadece konserler, imza günleri ve bu tür televizyon programları, radyo programları mı yoksa bizim görmediğimiz ayrı buluşmalar e, gerçekleşiyor mu?
Hı. Ayrı buluşmalar oldu birkaç kez. Ee, bunları gerçekleştirmeye çalışıyoruz fakat her zaman fırsat olmuyor. Ee, bazen e, bizim müzik şirketine giriyorlar. Ee, bazen sürpriz yapıyorlar. E, hoşuma da gidiyor.
Hı hı.
Ee, fakat benim olmadığım zamanlar da bazen geliyorlar.
Hı hı.
Ama artık öyle bir aile gibiyiz ki artık menajerimi de benim en az benim kadar tanıyorlar artık. Yani <laughs> e, basın danışmanımı, sonra asistanı olsun ya da menajerimi, kardeşini. Yani zaten bizi ailece çok yakından takip edenler var tabii ki. Ben olmadığım zaman yine de kapımız açık. Yine de geliyorlar. Bazen Fatih abileriyle oturuyorlar.
Buraya da geldiklerini belki biliyorsundur. Ee, ben asistanıyım, arkadaşıyım, yardımcısıyım deyip e, içeri sızma e, hamlesinde bulunanlar oldu.
Duydum. Yani <laughs> olabilir.
E, biz de bir noktadan sonra bu kadar çok asistanı olamaz diye düşündük <laughs> aslında. E,
Birisi galiba bir isim vermiş basın danışmanım diye. Ben dedim ki benim basın danışmanım ismim Mürvet.
hı hı.
Yani yoksa başka bir basın danışmanı mı tuttun dedim Fatih. Yok dedi, öyle bir şey yok.
Kimleri dinliyorsun?
Ben çok müzik dinliyorum, birçok sanatçıları dinliyorum.
Hı hı.
Ee, yani Jimi Hendrix e, hayranıyım.
Hı hı.
E, tabii ki çok dinlediğim ses, e, ses sanatçılarımız var, müzisyenlerimiz var. Fakat Jimi Hendrix'e şöyle hemen yine bir anda aklıma geldi. Dün ben hayranlarından biri Jimi Hendrix e, e, resmi hediye etti.
Hı hı.
Muhtemelen kendi resmini çizmiş. E, onu asacağım duvarıma.
Hı hı.
E, dinliyorum ya, Santana'yı dinliyorum.
Hı hı.
E, Türk sanat, e, sanatçılarından birçok sanatçıları dinliyorum. Ayırt edemiyorum yani.
En son kimin albümünü dinledin?
En son kimin albüm dinledim? Vallahi aklımda yok. Arabada kimin C D'si vardı? En son kimi dinledik ya? Vallahi bazen unutuyorum.
Sufle lazım bize burada.
İsmail Y K mı dinledin? <laughs> Bırak onu ya. <laughs> Baş... Evet, aklıma gelmiyor şu anda.
Ee, Gangnam Style hakkında ne düşünüyorsun?
Gangnam Style hakkında ya o muhteşem bir şey. Yani ben onunla ilgili anlatmak, e, ben onun kamera arkasında gördüm.
Hı hı. Hı hı.
E, o çekimleri gördüm. Sesim bu arada iyi geliyor değil mi? Problem yok.
Çok iyi. Yok, sorun yok.
Tamam, süper. Ya o e, tıklama sayısını daha henüz belki milyonlara ulaşmadığı zamanları hatırlıyorum.
Hı hı.
Ben o videoyu birkaç kişiyle paylaşmıştım. Çünkü çok hoşuma gitti, eğlendim.
Hı hı.
Hatta üzerinde yazdım. Yani bu şarkı geleceğin şarkısı. Tabii ki bu kadarını çok tahmin etmedik.
Hı hı.
Ama yine buna rağmen e, burada biraz o şarkıyla ilgili e, olumsuz sözler duyduk.
Hı hı.
Tiye alındı.
Hı hı.
Fakat yurt dışında eğlenceli şarkılara eğlenceli gözüyle bakıyorlar. Yani burada mesela genelde böyle şarkılar olduğu zaman ya şarkıya bak böyle şarkı mı olur aa falan filan oluyor tabii ki.
Hı hı. Hı hı.
Fakat yurt dışında genelde eğer ki eğlenceli bir şarkıysa ona o gözle bakıyorlar. Eğlenmeyi seviyorlar. Eğlen, eğlenmek için bu yapılmış olan bir şarkı demeyi biliyorlar. Ve hakikaten ben onları kutluyorum.
Hı hı.
Süper bir iş başardılar.
Hiç dansını denedin mi?
Dansını, Gangnam Style dansını denemedim.
Keşke, keşke denesen şu an.
Yapamam yani. <laughs> Zor. Evet. Ama ama çok muhteşem.
Bulsak altyapısını deneyebilir misin?
Yani o, o tıklama orası gitgide daha çoğalacak. Ben size söyleyeyim yani üç, üç milyara ulaşacak.
Dünyanın diyorsun neredeyse yarısı kadar tıklanmış olacak.
Evet.
Tabii kaç kişi kaç sefer izliyor bilmiyoruz o sağlıklı.
Kimin laptopu varsa, kimin iPad'i varsa, kimin bilgisayarı varsa mutlaka girmiş olacak yani.
<laughs> Herkes dener.
Siz girmediyseniz girelim mi? <laughs> Hadi bir...
Yok, girmez olur muyuz?
<laughs>
Biz burada bile birkaç sefer hatta e, enteresan versiyonlarını yayınladık. Şimdi bahsettin ya e, yurt dışında insanlar eğlencenin tadını çıkarıyor. Türkiye'de e, tiye alınıyor diye.
Hı hı.
Senin müziğin için aslında benzer bir durum söz konusu.
Hı hı.
Sen bu eleştirileri ne kadar ciddiye alıyorsun?
Şimdi ben bu eleştirileri hani baştan çok takip ettiğim için, hani eleştirilerin gelebileceğini e, tahmin ettiğim için tabii ki önce e, stratejisi çiziyoruz.
Hı hı.
Ne olabilir, ne olmayabilir. E, şimdi bu gibi eleştirilerin, e, eleştirilerle karşılaşacağımı tahmin ettiğim için e, her zaman güçlü olmaya çalıştım. E, ki neyin doğru, neyin doğru olmadığını çok iyi biliyorum. Çünkü müziği araştıran bir insanım aynı zamanda. Tabii ki yurt dışı standartına göre hem hareket ediyoruz ama tabii ki bunu burada uygulamak çok zor. Ki iki bin dört yılında ben Şapur Şupur şarkısıyla bir e, çıkış yaptım. E, bu şarkının ne kadar eleştirileceğini tahmin ettim. Fakat aynı zamanda bu şarkıyı ne kadar beğeneceklerini de tahmin ettim.
E, biraz daha gerçeği anlatıp. Fakat gerçeği anlatırken bunu mizah halinde anlatmayı tercih ettim.
Hı hı.
Çünkü eğlenceli bir şarkı olmasını istedim. Bu tarz müzik pek fazla yapılmıyordu. Ee, ve o kırk sanatçı içinde, yani o sene çünkü çok albümler çıktı.
Hı hı.
kırk elli sanatçı, baba sanatçılar, yani ismi olan sanatçıların albümleri çıktı. Ve onların arasında bir no name bendim.
Hı hı.
Buna rağmen zirveye kadar çıkabildim. Çünkü standart dışı bir şey yaptım, eğlenceli bir şey yaptım. O, e, dedim ki zaten ne kadar başarılı olsam o kadar da beni çok eleştirecekler. O yüzden ben eleştirilere her zaman açığım.
Hı hı. Hı hı. Şimdi son albümdeki şarkın mesela senin ananın ee, ve şarkıyı dinlemeden eleştirenler de muhakkak olmuştur.
Hı hı. Hı hı.
Aslında ellerinden öpeceğim diyorsun.
Hı hı.
Yani bir izdivaç talibi iması var o şarkıda.
Hı hı.
Ama dinlemeyenler tabii ki onun devamının belki olumsuz olduğunu düşündü. Sicilinde de tabii Allah belanı versin gibi bir şarkı olduğu için hani yine mi bir e, kötü çağrışım düşüncesi oldu.
Evet.
Bu sence biraz önyargılı bir yaklaşım mı? Ne müzik yaptığını bilmeyenlerin eleştirisi mi?
Ee, şimdi müziğe hani hangi açıda bakıyorlar şimdi? Eğer ki dünden hazırsa beni eleştirmeye, albümü dinlemeden albümü değerlendirenler var.
Hı hı.
E onları hiç, bir, bir kere hiç takmayacaksınız.
Hı hı.
Onlar bir kere hadi geç. E, olumlu eleştiriler var, olumsuz eleştiriler var. Olumsuz eleştirilerin arasında haksız, haksızca, haksızca eleştiriler var tabii ki.
Hı hı.
Onlara hiçbir zaman kulak vermeyeceksiniz. Verirseniz zaten müziği bırakmanız gerekiyor. Ee, ben senin ananın ellerinden öpeceğim. Tabii ki bu kelimeden dolayı, çünkü biliyorsunuz bizim kullandığımız ben senin annenin ellerinden öpeceğim demiş olsaydınız ben senin annenin biraz daha farklı e, yankı e, getirirdi.
Hı hı. Hı hı.
Fakat ben senin ananın daha çok ritmik bir e, altyapısı olduğu için o yüzden biz o kelimeyi tercih ettik. Bu arada tabii ki e, takip edenler de var.
Hı hı.
Etmeyenler de canı sağ olsun. Olsun. Onun da tadı tuzu orada zaten. Ben senin ananın ellerinden öpeceğim yani.
E, Türkiye'de
Bilmiyorum, belki sorunuza yeteri kadar bir cevap veremedim. Detaylı bir cevap veremedim ama olsun.
ben aşağı yukarı aslında röportajlarından da okuduğum ve kendime çıkardığım kadarıyla zaten bu eleştirileri yapar, e, bu şarkıları yaparken bu eleştirileri göze aldığını, bunun bir strateji olduğunu, neticede senin şapur şupur ardından bombanım, bomba bomba nokta com, Facebook, e, Allah belanı versin gibi hakikaten her yediden yetmiş yediye herkesin aklında kalabilen şarkılar üretiyorsun.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Bu da aslında bir strateji. Albüm çıkarmak şimdi sanatçılar için e, daha zor olmaya başladı dijital satışlar nedeniyle ama sen aralıksız neredeyse her yıl bir albüm çıkarıyorsun. Bu albümden önce böyle bir satış endişesi yaşadınız mı? Tiraj kaygısı oldu mu?
Şimdi albüm satışları, e, şöyle albüm satışları yine iyi gidiyor.
Hı hı.
Fakat e, internet ortamında dijital satışların çok ön plana çıktığını söyleyebilirim. E, Bunlara daha çok yöneliyoruz.
Az önce söylediğiniz gibi yani ben senin ananın şarkısı mesela e, çok akılda kaldığı için İsmail Y K'nın albümü çıkmış diye biliyorlar.
Hı hı. Evet.
Fakat mesela bundan bir önceki albümde o şarkı, hani o albümde de çok güzel şarkılar vardı fakat marjinal bir söz e, şarkı yoktu. Dolayısıyla İsmail Y K'nın albümü çıktı mı?
Hı hı.
Uzun zamandır albüm çıkarmıyor. Tabii ki sizi yakından takip eden hayranlar bunu biliyor.
Biliyor.
Fakat bazen uzaktan takip edenler ya da uzaktan sevenler, İsmail abi albümü ne zaman çıkıyor? E, geçen hafta çıktı kardeşim. Hı hı. Albüm ne zaman çıkıyor? Geçen ay çıktı. E, Baskaza'da bunu yaşamadık.
Hı hı.
Facebook'ta yaşamadık. E, Bomba Bomba'da yaşamadık. Allah belanı versin de yaşamadık. Bu Ben Senin Anan'da da yaşamadık. Neden? Çünkü bu şarkılar sizin albümünüz çıktığını tanıtıyor yani.
Hı hı. Hı hı.
Ha, ne oldu şimdi bunların vesilesiyle diğer yaptığım şarkılar, duygusal şarkılar, slow şarkılar, hiç bu formatta olmayan şarkılar da ön plana çıkmaya e, çalışıyor.
Hı hı.
Tamam, illaki hani nedenlerden bir tanesi belki ama yoksa ki kesinlikle ben bunu albüm tanıtımı için yaptım diyemem bu şarkı. Çünkü şarkı hakikaten güzel bir şarkı.
Beyin takımında kaç kişi var?
Bir yayın takımında derken?
Yani en yakın ekibin sana e, yaratıcı anlamda destek veren yaratıcı ekibinde.
Hı. Hı hı. Hı hı.
Bu imaj danışmanın olabilir, aranjörün olabilir.
Genelde ben kendim yapıyorum. Genelde kendim düşünüyorum. Gece uyuduğum zaman bile düşünüyorum. Ama müzik konusunda kardeşlerimle birlikte çalışıyorum. Yurtseven kardeşler.
Hı hı. Hı hı.
Ee, yoksa onun dışında genelde hep kendim. Tabii ki daha sonra bunları hani yapıyorum, e, hazırlıyorum. Sonra bunu nasıl sunabiliriz? Tabii ki menajerime danışıyorum.
Hı hı. En çok çocukken kimi dinlerdin hatırlıyor musun İsmail?
Ya Barış Manço'yu dinlerdim, Michael Jackson dinlerdim, Orhan Gencebay dinlerdim.
Hı hı.
Ee, evet.
Sakın şarkısında bir Michael Jackson sound'u var.
Evet, sound olarak evet Michael Jackson, fakat söyleme tarzı biraz da Bee Gees, Prince, Dolphin.
Hı hı. Hı hı.
Evet, ya onları da dinliyordum tabii ki.
Hı hı. Klasik müzik dinler misin?
Klasik müzik de dinliyorum.
Mesela?
Ya, Richard Clayderman'ı dinliyorum, e, Roland Kaiser dinliyorum.
Hı hı.
Tabii ki bunun yanı sıra İtalyan sanatçılarımız da var.
Hı hı.
E, opera pek araştırdığım noktalar değil aslında ama inanın ki onları bile dinliyorum yani.
Bülent Ersoy sever misin?
E, Bülent Ersoy evet. O yorumu...
En sevdiğin şarkısı hangisiydi?
Vallahi en sevdiğim şarkılar, çok güzel şarkıları var. Ama mesela geceleri çok güzel okuyor. O çok hoşuma gidiyor. Yani.
Şimdi e, hafta içerisinde onun e, sahneye çıkış yasağının kaldırılışının yıl dönümüydü. E, biz her hafta programımızda Unutulmayanlar diye bir bölümümüz var.
Hı.
Orada bu tür e, yakın tarihimizi ilgilendiren kişilere ve olaylara yer veriyoruz. Unutulmayanlar da Bülent Ersoy bu hafta konuğumuz. Onu ekrana getirelim. Orada bence biz de seninle piyanoya doğru ilerleyelim.
Tamam.
Belki sen bize canlı canlı piyanoda bir şeyler çalarsın.
Hı. Tamam.
Efendim siz buyurun e, Bülent Ersoy'u izleyin. Biz de orada birkaç adım atalım, piyanoya yaklaşalım.
<laughs>
Ellerine sağlık.
Ben teşekkür ederim.
Ee, şimdi sadece piyano çalmıyorsun.
Hı hı.
Çaldığın diğer enstrümanlar neler?
Ut çalıyorum.
Hı hı. Onu getir.
Yaylı tambur.
<laughs> Getirelim.
Var mı?
<laughs> Yok, seni zor yormayalım.
<laughs> Yaylı tambur. Evet, yaylı tambur çalıyorum.
Hı hı.
Ee, gitar çalıyorum.
Hı hı.
Elektro gitar, flamenco fark etmiyor.
Hı hı.
Ee, bağlama çalıyorum.
Hı hı.
Ee, sonra
Yaylılarda daha iyisin.
kanun çalıyorum.
Oo, çok kanun en zor enstrümanlardan biridir hakikaten.
Evet, kanun çalıyorum. Evet. Evet, ama çok seviyorum. O yüzden hırs yaptım ve öğrendim.
Hı hı. Kendi kendine mi çalışıyorsun yoksa bir hocadan ders mi alıyorsun?
Yok, kendim çalışıyorum. Zaten e, klavye, yani piyano ve e, gitarın e, dersini aldım.
Hı hı. Hı hı.
E, notayla çalıyorum.
Hı hı.
E, ama diğerlerine rota. Tabii ki bunları da çalarken rota, yani duyguyla çalıyorum.
Hı hı.
Fakat e, diğer enstrümanların notalarına göre değil de daha çok e, rota.
Enstrüman alıp evde kendi kendine çalışıyorsun.
Hı, evet.
Çok güzel. Peki hiç nefesli denedin mi?
Nefesi denediğim birkaç enstrüman oldu fakat çok araştırdığım noktalar değildi. E, ama yine de bir ay içinde çözerim ya.
Hı hı. <laughs> Ne, nefesime güveniyorum diyorsun.
Var mı üflü mü?
<laughs> <laughs> Çok hoşlanmışsın.
Ne gerek var işte. <laughs>
<laughs> Evet yani.
Albümdeki neyleri kendim böyle çalıyormuşum. <laughs>
<laughs> Evet ya, konserlerde örneğin e, böyle üflemeli e, enstrümanlardan bir tanesinde enstrümanist arkadaşınız gelemezse sen aralarda arkayı dönüp bu sesi böyle çıkarabilirsin
Yani aynen mesela. Mesela.
gibi. Şimdi kısa bir ara vereceğiz. Ee, bir canlı yayına gideceğiz İstanbul'da.
Hı hı.
Başbakan Erdoğan açıklama yapıyor. Onu dinleyeceğiz, ona kulak vereceğiz. Devam edeceğiz. Askon'daki açıklamasını izledik, dinledik. Siz o esnada kaçırdınız. Biz İsmail Y K ile sohbet ettik. Ben ondan söz almaya çalıştım yeniden gelmesi için burası hafta sonunda. Umuyorum İsmail seni yeniden stüdyomuzda görebiliriz.
İnşallah.
Yarım kaldı çünkü böyle, eksik kaldı.
Sağlık olsun ama yine de gelmek isteriz tabii ki.
Biz de seni görmek çok isteriz. Ee, bugünlük bu kadar. Yarın dokuz on beşte ben buradayım. Bence siz de olun. Güne benimle başlayın. Emin olun pişman olmazsınız.